Şimdi o uçurumun dibinden çıktığım yer. Buradaki yığmalara da bakıp ne var ne yok ondan sonra geri dönüşe geçeceğiz. Geçmeden önce şuralara iyi bir tırmanayım. Buralara kolay kolay kimse çıkamaz zaten. Yemez yani buralara çıkmaz. İşaret vardıysa da erozyona uğramış. Ama burası bir mezar yığmasına yüzde yüz mezar yığması ya. Şurada bir işareti var. Önemli olan dostlar. Bakın bu düz bir şekilde konmuş. Üstüne bu kaya, üstüne de bu kaya. İşte işaret bulamıyoruz. Üstünde çok korozyona uğramış bir kaya. O ana büyük yerin üstüne bakacağım. Şimdi. Bak buralarda var abi, var. Buralar mezar. Buralar mezar. Üstünün tıraşlanmış halinden anlıyorum. Evet dostlar. Aynen mezar. Bir. Bak oymalar burada. Bunun altı da sunak. Burası da sunaktır. Ondan sonra Üstünde oymaları var. Şurası bir. Şurası iki. İşte buraya sevinmiştim. Bak kanalı görüyorsunuz. Şey yapılmış. Bu taraf yığma buranın. Giriş biri bak şu. Tam oranın hizasının altı. Üç kaya koymuşlar oraya. Yıkmışlar oraya kayaları. Kanalda görüyorsunuz. Ama buradan kapatmışlar. Tam burası. Oyması bariz belli. Şurada şöyle. Acaba burayı buradan şurayı biraz temizleyelim. Buradan çalışılabilir mi? Ya şuradan. Bak. Bak. Şurası. Şuraya da bakalım. Şimdi şöyle genel itibariyle baktık mı? Gölge düşüyor mu? Düşmüyor. Burası iyi. Bakın dostlar. Şu şekil. Üstündeki kayaya bakın. Formu güzel. Burada burası küçüktür. Bu ana yığmanın altı büyük mezar. Ama burası bir küçük son meftun olabilir. Ailenin son meftunu. Buradan direkt kayanın altına koymuş olabilirler. Yine hediyesiyle koymuşlardır. Bakın bura üstü gitmiş. Yani bunu tek tek buraları açmam lazım ki sizin anlamanız için. Yani murçla şeyle izini iyice açmam lazım. Bak. Şu karşı da aynı iki yer. Ana mezar yığmasının altı bura.
Komple. Şüphelendiğim yer o küçük mezar olan burasıydı. Devam ediyoruz. Yani asıl bu çam ağacının altındaki büyük e, kayalık alan, başta başladığımız alan, oranın üstünden çekmedim. Oranın üstünü çekmek için çıktım ama burası bir mezarlıkmış. Anlaşıldığına göre. Bak, kayalık oraya kadar devam ediyor. Ta tepeye kadar. Buradan başlıyor. Büyük büyük bloklar halinde. Burada üstünde nasıl bir işaretler var. Şuraya bir kare yapmışlar arkadaşlar. Ufak bir kare oyması var burada. Tam şurası bak. Parmağım giriyor. Başka bir oyma var mı? Başka bir oyması var mı? Şurada bir ufak kanalı var ama. Nerede burada? Kanal var. Gidiyor aşağı doğru. Kanalı yapmış. Burayı tıraşlamış. Şunu buraya atmıştır. Bak. Şuradan şöyle. Burası tıraşlanmış. Ve burada altında sunak vardır buranın. Ufak yayvan sunak da olsa. Şimdi bunun altı mezar. Yüzde yüz eminim. Yüzde yüz eminim. Çünkü her zamanki gibi buradan yerleştirmiş. Üç kaya tam önüne. Buradan giriş.
Şimdi bariz bir işaret arıyorum. Ondan önce şuranın bak. Şura çatlak. Şu. Şuradan itibaren bak böyle. Böyle. Burası böyle kapak gibi küçük bir kaya çatlağıdır da. Şöyle gidiyor. Bak. Şuradan bir. Sonra burada bir var. Şuraya bir seki yapmış. Burası da aynı bu şekil. Bu tek bir kaya. Yani şu. Bakın ana kayanın büyüklüğü bu. Yani şuradan bu. Şuradaki kaya girişin üstünü kapatmışlar. Bu yerinde çatlatma usulüyle yapılmış. Yani bu kaya bu kayanın daha önce birmiş. İlk önce burayı çatlatmışlar. Bu kayayı. Sonra bunu oyuyorlar altını. Bu kaya sağlam kalıyor. En son bu kayayı orijinal yerine geri koyuyorlar. Mesela bu. Yerinde çatlatma usulü dediğimiz bu arkadaşlar. Bak bu önüne de fren koymuş. Bir, iki. Ya üstü müsait bak. Formu. Bunun altı mezar olmaya. Yani bu aile mezarı. Güzel bir aile mezarı burası. Güzelce kapatmışlar. Ya şu köşeden desem, bu köşedeki dolguyu alıp buradan girilse, şura bariz çok güzel yapılmış. İniyorum neyse buradan. Burası da arşivimizde dursun. Bir arşiv yapalım. Dert çıkmak dert. Ana kayalık alanın dibinden iniyoruz. Buralarda bir şey yok. Zaten olsa da burayı sel yıkmıştır. Burayı sel parçalamış. Komple burası sel alan bir alan. Sonra Bir kaysam haydi aşağıdayız. Bunun için dikkatli gitmek lazım. Hadi gidiyoruz yemin ediyorum. Ulan ağaç. Ağaç kurtardı ha. Huhu. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şu dal olmasa gidiyoruz. Burası bir hoşuma gitti. Yukarılar biraz ayrık da arası. Buraları sel vurmuş dostlar. Şimdi şu ana kaya. Geldik ana kayaya. O dedim ilk büyük kayalık burasıydı. Ben size işaretlerine baktık. İnanın bana şuralara artık çıkmaya takatim kalmadı. Bir daha geleceğim buraya. Şurada. Üst taraf. O çatlağının üstü de bir üstü. Benim dedim asıl yer bir üstü göbek. Orası arka taraftan üçgen gibi de dönüyor. Altta dikili taş vardı burada. Orası. Bir de büyük bu çatlağın. Buradaki büyük çatlağın ağacın arkasında kalıyor. Tam onun arkası. Yani ona da şu çatlağın bitiminden, buradaki dolgudan ulaşılır. Biraz geriye gidip çekeceğim. Dikili taş dediğim bu. Tam kayanın önünde. Bu ayrı bir taş. Kayayla birleşik değil. Amca! Hadi gidelim. Bakın bu birleşik değil. Burası ayrı.
Şuradan kanal iniyor. Çatlağın devamı orası. Şu köşedeki çatlak yer yerleştirme. Şurayı zaten biraz çalışma olmuş. Yapamamışlar. Şu üstün altından. Burası. Bak. Şu üstteki zaten üçgen bir kaya şurası. Burada tam. Buradan çalışılacak. Şöyle göstereyim. Bak çıkıntının. Burası üçgen, öbür tarafı da aşağı doğru meyil var. Şu ara çatlak zaten buraya kadar gelmiş. Bak. Bunu da buraya yerleştirmişler. Çatlakta. Burası. Tam bu göbek. Arkadaşlar buraya buradan çalışmışlar, buradan çalışmışlar, buradan çalışmışlar. iki üç yerden çalışmışlar. Bir metre daha yukarıya çalışsalar dolguya geliyorlarmış zaten. Dostlar abone olmayı unutmayın ha. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.